Arkadaşlar, bir narsistin yalan yere yeminleri. Yani konuyu kendinden saptırtmak için sizin bütün zayıf noktalarınızı, özellikle din, iman, kitap, Kur'an, peygamber gibi onun harici en hassas oldukları noktalar, anasının üzerine, evladının üzerine, babasının üzerine ettiği yeminler. Bir konuyu mesela şüphelendiniz, bir şey sordunuz. Kur'an ismi aklımdan bilene geçmedi. Halbuki aklından geçmekle kalmamış, o şeyin kafasında planlarını bilene hazırlamıştır. Dinime, imanıma, kitabıma ben öyle bir şey yapmadım diyorsa kesinlikle yapmıştır. Kur'an çarpsın, kitap çarpsın, ben böyle bir şey yapmadım diyorsa kesinlikle yapmıştır. Anamın sağlığının üzerine yemin ederim. Anam ölsün ki ben yapmadım. Kendi çıkarları için anasını bilene mezara koyar. Evladımın hayrını görmeyeyim, evladımın ölüsünü göreyim, evladımın bilmem neyini görüyorum gibi cümleler kullanıyorsa kendi çıkarları için vallahi evladını bilene gözünü kırpmadan şeye atıyor, cehenneme atıyor. Yani kendi cehennemine atıyor. Bir narsistin size bir de yaptığı suçlamalar, Kur'an ismi sen, sen bunu yapmışsın, sen beni manipüle ediyorsun, sen bana bunu yapıyorsun gibi cümleleri kullanıyorsa narsistin size söylediği suçlamaların tamamı kendi itiraflarıdır. Kendini aslında orada dile getiriyor. Kendi yaptıklarını dile getiriyor. Bunun bilincinde olun. Ve yeminlerine asla kanmayın. Onun ettiği yeminler sizin zayıf noktalarınıza etki eden yeminlerdir. Yani örnek diye mesela sen dine, dine önem gösteren, dine şey yapan bir bireysindir. Sana edeceği yeminler dinin üzerinedir. Ateistsen atanın üzerine ata, yani dinsizliğin edeceği yeminleri eder. Sizin zayıf noktalarınızı çok iyi bilir ha. Bunun farkına varın. Ve bu yeminlere kesinlikle ama kesinlikle kanmıyorsunuz. Kanarsanız, aa tamam ben bunu kandırmanın yolunu buldum gibi cümleler kullanır. Vay sizin halinize yani size söyleyeyim.